Zombi Laura'nın heyecandan aklı başından gitti. Payetli kumaştan bir kuyruk yapalım. Bebeği maviye boyayalım. Kuyruk yıpranmış. Kemiklerini bile görebiliyorsunuz. Lila renkte makyaj ekleyelim. Saçı unutmayalım. Vay canına!
Uh-huh.
Zombi deniz kızı uzun mavi saçlarla harika görünüyor.
Ah.
Şakağını ışıltılı simle süsleyelim. Esnek plastikten bir yüzgeç keselim. Siyah silikon doku vermemize yardımcı olacak. Kuyruğun yanlarını benekli tül yüzgeçlerle süsleyelim. Deniz kızı mükemmel görünüyor. Şimdi göle girme zamanı. Laura bir gölde yaşıyor.
Mhm.
Birçok insan suyun tadını çıkarmaya geliyor. Bu da biraz eğlenmek için harika bir fırsat. <laughs> Hey, buraya gel. Bekliyorum. Bir kız bana mı sesleniyor? Çocuklar, bir ses duydunuz mu? Olamaz. Doğru. Sanırım bir şarkı. Arkadaşlar göle geldi ve aniden zombi sudan fırladı. Ah, imdat! Kaçın! <laughs> Sizi korkutmak çok kolay. İyi peri Paula deniz tabanını inceleyecek. Yumuşak parıltılı kumaştan bir kuyruk yapalım. Üzerinde de fileli pullar var. Vay canına! Üstü güneşte parlıyor. Parıltılı ve şeffaf banttan muhteşem kanatlar ve yüzgeçler yaptık. Yapıştıralım ve doku ekleyelim. Kanatları su geçirmez ve yüzgeçler ona yeterince hız veriyor. Güzel kuyruğu kabuklar ve kristallerle süslenmiş. Altın ve inciler ekleyelim. Harika! Paula yeni görünümüne bayıldı. Bir deniz kızının hayatının bu kadar heyecan verici olabileceğini bilmiyordum. Peri deniz tabanında yüzmeyi seviyor. Burada her zaman birçok ilginç şey bulabiliyor.
Mhm.
Bakalım burada ne var?
Hmm.
Aa, tam bir karmaşa. Büyük dalgalar muhtemelen bu güzel yeri mahvetti. Tek bir hareket ve işte. Aa, bu çok daha iyi. Artık yüzmek çok daha güzel. Hay aksi. Etrafımdaki her şeyi temizledim. Ama saçımı unuttum. Su altında nasıl kuaför bulabilirim? Kendi stilistim olmam gerekecek.
Mhm.
Aa, işte bir kabuk. İnciler ve kristaller tarzını tamamlayacak. Biraz sihir ve her şey güzel bir taca dönüştü.
Uh-huh.
Artık saçım için endişelenmeme gerek yok.
Bu mürekkep balığı Laura'nın iyi bir arkadaşı. Kilden göz kapakları yapalım. Vay canına, ne şirin bir göz. Ve mürekkep balığının parlak rengi onu öne çıkaracak. Göz etrafındaki her şeyi görüyor. Ve bu dişli gülümseme çok sevimli. Boynuna çivili bir tasma takalım. Inky, dişlerini fırçalamayı unutma. Şimdi çok güzel bir gülümsemen var. Su altı dünyası korkutucu görünüyor. Ama korkmanıza gerek yok. Beni özledin mi? Bebek Inky ile tanışın.
Hmm.
Laura onunla saatlerce oynayabilir. Gerçek bir köpek kadar iyi. Kabuğu getir. Inky kabuğu almak için koşarken kötü bir şey yedi. Eyvah, kustu. Çabuk iyileş bebeğim.
Hı hı.
Arkadaşlar batık bir geminin yanında yüzüyorlar. Bir kelebek deniz atı mürekkep balığının dikkatini çekti. Aa Inky. Şimdi onu denizin her yerinde arayacağım. Peri'nin de bir evcil hayvanı var. Kavisli bir kuyruğu, uzun bir yüzü ve arkasında kavisli yüzgeçleri var. Aa, ne kadar tatlı. Gözler ekleyelim. Her deniz atının kendine özgü bir tasarımı var. Kanatları parıltılı sim ve taşlarla kaplı. Şu büyük kirpiklere bakın. Yüzmenin tadını çıkar bebeğim. Güzel bir kelebek deniz atı denizin tabanında yüzüyordu. Aniden bir kalabalık ona doğru yüzmeye başladı. Deniz atı bu kadar ilgiden korktu ve çığlık attı. Uzaklaşın. Buraya gel bebeğim. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. O zamandan beri en iyi arkadaşlar. Tahta şişlerden bir şövalye yapalım. Bacakları yosunla kaplı. Bir başyapıt yapma vakti. Peri Deniz Kızı resim yapmaya karar verdi.
Hı hı.
Kreatifliğimizi konuşturalım. Model için bir seçmelerimiz olacak. Fazla seçenek yok. Ama yine de zor. Ah, Flounder bugün şanslı günün. Peri nasıl resim çizileceğini biliyor. Ama balığına bir şaka yapmaya karar veriyor. Flounder görmek için sabırsızlanıyor. Hazır. Ne? Bu ben miyim? Bu sadece bir şaka. Kızma. Portre harika görünüyor. Ve tıpkı sana benziyor. Mikroskop yapalım. Strafor ve bir lens kutusu kullanalım. Öncelikle tabana ihtiyacımız var. Kaşıktan bir destek ve bir lollipop çubuğu araştırmamızda bize yardımcı olacak.
Gövdeyi siyaha boyayalım. Mikroskop çamur ve deniz yosunuyla kaplı. Göz bilimsel bir buluş yapmak için sabırsızlanıyor. Zombi deniz kızı kendi laboratuvarına sahip. Sualtı dünyasında garip bir şeyler oluyor. Her şey balıkları zombiye dönüştüren bir slime'la kaplı.
Hmm.
Deniz kızı sıvıyı inceliyor. Yumuşak, kaygan ve yapışkan bir şey. Bu örneği laboratuvarıma götürüp incelemem gerekiyor.
Uh-huh.
Mataralarım hep yanımda. Tepkime olmuyor. Renk de değişmedi. Balıklar neler olduğunu bilmek istiyor.
Hmm.
Ama şimdilik deniz kızının onlara söyleyecek bir şeyi yok. Farklı bir taştan örnekler alıp daha büyük bir tüpün içine koyacağım.
Mhm.
Vay canına! Bu güçlü bir kimyasal. Reaksiyona bakın. Kendimi iksir yapan bir cadı gibi hissediyorum. Eyvah! Deney kontrolden çıktı. Olamaz. Şimdi ben de yeşil olacağım. Ama bekleyin. Hiçbir şey olmuyor. Belki de bir şeyi gözden kaçırdım. Tabii ya. Ben bir zombiyim. Bu yüzden beni etkilemiyor. Tamam zombi balık. Araştırmama devam edeceğim.
<laughs>
Eski bir fırçanın kıllarını çıkaralım. Yaprakları bu şekilde simekleyelim. Asanın üstünde sihirli bir kristal var. Yaprakları kelebek şeklinde yapıştıralım. Pembe tüyler ekleyelim.
Wow.
Mürekkep balığıma kim zarar veriyor?
Hmm.
Bebeğimi korkuttu. Büyük bir kavgaya girecekler. Kendini koru. Hayvanıma zarar vermene izin vermeyeceğim. Ama deniz kızları aslında ne olduğunu görür görmez birbirinden hoşlanıyor gibiler. Evcil hayvanlarının aşk hikayesi arkadaş olmalarını sağladı. Bu plastik kutuya daha sonra ihtiyacımız olacak. Şeffaf tarafını bir tasarımın çıktısıyla kapatalım. Bu metal su altında çok zaman geçirdi. Yalıtım köpüğü ekleyelim. Kutuyu içine koyalım. Bu konserve kapağı çok keskin. Dikkatli olun. Bu garip koku da ne? Bu surströmming. Fermente balıktan yapılmış geleneksel bir yemek. Slime'a basmayın. Temizlemesi çok zor. Uy! Laura yeni arkadaşını davet edip krallığını göstermeye karar verdi. Rahatına bak tatlım.
Uh-huh.
İşte en sevdiğim kemik heykel.
Mhm.
Korkutucu. Bu tür sanattan pek hoşlanmam. Iy, bu korkunç koku da ne?
Ew.
Peri çevresindekilere şok oldu. Burnunda bir mandal olmadan bu yemeğin kokusuyla başa çıkamıyor. Üzgünüm, ben çiçeklerin etrafında uçmaya alışkınım. Sorun değil. Herkes güzel yemekleri takdir edemez.
Bu videoyu beğenmeyi, Lalilu'ya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha da iyi oyuncak bebek fikirlerimiz çok yakında sizlerle olacak.